Sordum beyaz çiçeğe, anneni baban var mıdır? Sordum beyaz çiçeğe, anneni baban var mıdır? Çiçek eydir dervişi baba, annem babam topraktır. Çiçek eydir dervişi baba, anam babam topraktır. Sordum beyaz çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum beyaz çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçek eydir dervişi baba, ölümsüz yeri var mıdır? Çiçek eydir dervişi baba, ölümsüz yeri var mıdır? Ya Allah, Bismillah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hay maşallah, hay maşallah. Şu güzelliğe bak ya. Hay kurban oldum maşallah maşallah. Beyaz çiçek. Beyaz çiçek. Çiğdem mi? Çiğdem herhalde. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Şu güzelliğe bak ya Rabbim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ey kudretine kurban oldum. Ey kudretine kurban oldum. Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Ay maşallah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sümbül, sümbül herhalde, sümbül. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim. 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 Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, Bismillah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.